Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün karton kutudan kendimize harika bir sepet yapacağız. Ve aynı zamanda Adana çöp şişlerinden faydalanacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden yapım aşamalarına başlıyorum. Her zamanki gibi kutumuzu daha sağlam olması için koruma bandıyla etrafını sarıyoruz. Zemini daha sağlam ve kalın olması için bir kat daha karton yapıştırıyorum. Sağlamlaştırmış olduk böylece. Ben yine söylediğim gibi böyle kağıtlarım olduğu için elimde bunları kullanarak etrafına kağıtlar yapıştıracağım ama siz havlu kağıtla da yapabilirsiniz ya da gazete kağıdı da kullanarak aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben şimdi kağıtlarımı yapıştırarak başlıyorum işlemime. Bunun için beyaz tutkal kullanıyorum yine. Yine üst üste gelecek şekilde yapıştırma işlemine devam ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, etrafını yaptım. Şimdi altına geldi sıra. Evet, şimdi kurumaya bırakıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, dışını yaptık. Şimdi sıra içine geldi. İçini de kağıtlarımızla kaplıyoruz.
Evet, kurudu. Gördüğünüz gibi bu haliyle bile çok şık oldu aslında. Şimdi Adana çöp şişlerimi yapıştırıyorum üstüne. Dışarıdan yapıştırıyorum. Her birinin arasına da birer santim, yani bir çubuk kadar fark bırakacağım. Çok dekoratif bir kutumuz olacak yine. Tam dipten yapıştırıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şunu belirtmek istiyorum ki size, şey çok önemli. Eşit sayıda çubuk takmıyorsunuz. Yani çift rakamlı olmayacak. on beş, on yedi, kutunuzun büyüklüğüne göre on dokuz gibi takmanız gerekiyor. O zaman örgü yapamıyorsunuz, sepet örgüsü yapamıyorsunuz. Bu çok önemli. Eşit sayılarda takmayın çubuklarınızı. Evet, çubuklarımızı da böylece bitirmiş olduk. Şimdi ben örme işlemine başlayacağım. Evet sevgili arkadaşlar, benim elimde böyle eski bir yünüm vardı. Onunla örmek istiyorum sepetimi. Siz isterseniz jüt iple de yapabilirsiniz. Ben bu sefer bunu değerlendirmek istedim. Şöyle başlıyorum. Önce yünümü sabitliyorum.
Bir içeriden bir dışarıdan olmak üzere örmeye başladım. Bir içeriden bir dışarıdan e, sırasını kaçırmamaya özen gösterin. Çünkü onu kaçırırsanız örgünüz doğru çıkmıyor. Şimdi ördüğüm ipimi artık yavaş yavaş sabitlemeye başlıyorum. İpim çok hassas ve yumuşak olduğu için çok gevşek ördüm ben. Yumuşacık bir sepet oldu. Bu şekilde sabitleye sabitleye gidiyorum. Evet, ipimi sabitledikten sonra şimdi buradaki sivri olan yerleri yan keskiyle kopartıyoruz. Evet, buralarını, sivri olan yerlerini kestikten sonra şimdi yine ipimizle etrafından geçiyoruz.
Örme işlemimiz bittikten sonra şimdi de e, kutumuzu alt kısmını boyamaya geldi. Ben onun için yine metalik gri ve beyaz boyamı karıştırarak zemini boyayacağım. Sonra beyaz akrilik boyamla da üzerinden geçip hafif eskitme yapacağım. Başlıyorum. Biraz griden döküyorum. Ve biraz beyaz boyamdan dökerek. Evet, griye boyadığım kutumun üstüne şimdi de beyaz geçiyorum. Biraz pamuk yardımıyla bu şekilde fazla beyazları alıyorum. Ve boyamı kurumaya bırakıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, sepetim hazır. Ben kışlık şallarımı ve şapkalarımı koydum içine. Komodinimin üstüne de koydum. Orada keyifle kullanacağım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer şal kutumu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.